Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Farming Simulator 16 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ama normal bir şekilde oynamayacağım. Para hilesi yapacağım. Öyle oynayacağım. İsterseniz yorumlara yazın. Normal bir şekilde oyna diye. Öyle de oynayabilirim. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar yaptım geldim. Tap to start. Player diyeceğiz arkadaşlar. A, B, C şeyler var. Bunlar aynı. Aynı harita, aynı şey ama arkadaşlar ben A şeyine gireceğim. Haritasına. Kolay mod, normal mod, zor mod. Normal modda oynayacağım ben arkadaşlar. Yapacağım. Böyle hareket edin. Şunları yapın. Geçin. Bakın bunun yanına geldiniz. Bunun yanında da bu var. Bakın. İkisine birden tıkladı. Bakın ilk önce şu 5 dolarlık şeyi almaya param var. Mesela arkadaşlar. Ne o dedim? Şu değiştirme tuşuna bastım arkadaşlar. Bu değiştirme tuşuna basarken alma tuşuna birlikte basacaksınız. Bakın arkadaşlar. Olmadı. Bakın yine olmadı. Bakın sağ alt köşede fiyatı yazıyor. Bakın normalde 5 dolar ya arkadaşlar. Bunu şimdi biz 25.000 dolara satın alacağız. Bakın aldım. Arkadaşlar şimdi bunu birazcık hareket ettirin. Ondan sonra neden? Çünkü neden derseniz, çünkü bunu satınca öyle para vermiyor hiç hareket etmeden. Hareket ettirin. Sonra bunu satın arkadaşlar. Yanına gidin. Yanında da bu var. Bakın. Bunu alın. Aldınız 11.500 dolarınız kaldı. Yana gidin. Yana gidin. Aynısını bir daha yapın. Bir daha hareket ettirin. Ama hareket ettirmeyi hiç unutmayın arkadaşlar. Sonra bir daha satın. Sonra bunu bir tane daha alın. Bakın iki tane oldu. Ondan sonra yine yana gidiyoruz. Bunu aynı bir daha yapacağız. Sonra biraz hareket ettireceğiz.
Arkadaşlar en sonunda bir şey göstereceğim size. Ben bundan 6-7 kere yapayım. Hatta istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Hemen ben bir tane yapıp geleyim. Yapayım 6-7 kere daha. Bir kere daha yapalım. Hemen yapıp geleyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar tam 23 tane bundan aldım. Arkadaşlar siz siz olun. Hani biz böyle şey alıyorum ya. Nasıl diyeyim? Buradan. Bakın. Şöyle yapıp alıyorum ya arkadaşlar. Hareket ettiriyorum. Siz siz olun. Hareket ettirmeden satmayın. Neden derseniz para gelmiyor arkadaşlar. Para gelmiyor arkadaşlar. Şu anda 11 dolar 500'ümüz kaldı. Harcam bir daha yapmayacağım. Sıkıldım artık. Hatta bir tane daha yapacağım. Bırakacağım. Ne yapayım arkadaşlar? Arkadaşlar 1 milyon liradan fazla para olacak şimdi arkadaşlar. Bunun hilesi çok kolay arkadaşlar. Benim videomu izleyin. Hileleri kapın. Gibisinden <laughs> gibi bir video oldu mu? 25 tane tam. Bakın arkadaşlar 25 tane. Hepsini sattığında siz izleyin bakın. Üstte para bölümü şu para bölümüne bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Bitmeyecek, bitmeyecek. Basa basa elim yorulacak, bitmeyecek. İnşallah kulaklığın mikrofonu da bir sorun yoktur ve sesim size iyi geliyordur arkadaşlar. 7 tane kaldı ve 3 milyon liradan dolardan fazla oldu ve son sattım. Bu kadar arkadaşlar. Siz sizin bu parayla, bir de arkadaşlar bunu söyleyeyim, bu parayla öyle yapmayın. Sanmayın ki bunu deminki gibi yapacağız. Sanmayın bu paranız düşer. Düşecek. Arkadaşlar bunu falan satacağım. Bu ne ya? Bu ne ya? Küçücük makine. Sevmiyorum sizi, satacağım. Şunu da satacağım. Bayağı şeyler satacağım. Buradaki ağaçlar temizleyebilirim. Filan arkadaşlar. Bayağı şey yapacağım.
Şuradaki tarlaları alacağım. Benim çiftliğimin yanındaki tarlaları da alacağım arkadaşlar. Hiç sıkıntı etmeyiz. Alacağım. Hepsini alacağım bak. Bunları falan alacağım. Şunu alacağım. Şuradan bir başlayacağım zaten. Buraya kadar tarla alacağım. Şu tarlalar da çok önemli. Şu. Şurada benim bir tane var. Şu tarlam. Şu yeşil ot olan tarlam. O benim arkadaşlar. Şu tarlayı alacağım. Da 1 milyon dolar arkadaşlar. Bunun seri haline gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Pardon arkadaşlar. Görüşürüz.